Evet şimdi. Bu anne seninle yarım kalmış. Aha! Sen nasıl başka kedilere bakarsın lan? Uyuyor bir de. Şşş. Uyan lan. İnsan uyanmadan ben seni böyle biraz çizeyim. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Ah! Ulan. Ya bu her şeye vuruyor ya. Çok fena uğraşacağım. Aha, orada bir şey gördüm. Orada bir şey gördüm. Bilgisayar. Aa, bilgisayar şifresini biliyoruz. Neydi? 46 bilmem neydi sanki. 0426 mıydı? Öyle bir şeydi. Dur. Bir dakika bakalım şurada görevimiz ne varmış. Get to second floor of the house. Tamam, bunu yaparız. Dur. Dur oğlum, nasıl bir bug'dır bu? Uçtum anasını satayım. Bence orada şimdi yazmıyor artık. Aha. Nasıl yapacağız? 06 neydi lan, 04?